İnsanların en çok korktuğu şeylerden biri ölüm. Ama bazı ölüm şekilleri var ki yaşayan için adeta bir kabus. İşte en korkunç 5 ölüm şekli. 1. Boğularak ölüm. Su altında nefes alamamak. İnsanların en çok korktuğu senaryolardan biri. 2. Yanarak ölüm. Alevler içinde kalmak, derinin yanması ve dayanılmaz acılar. Hem yavaş hem de en acı veren ölümlerden biri. 3. Yüksekten düşmek. Aniden boşluğa düşmek. O saniyeler sonsuzmuş gibi gelir, korku zirveye çıkar. 4. Toprak altında kalmak. Göçük ya da diri diri gömülme. Nefes daralır, karanlık çöker ve çıkış yolu yoktur. 5. Açlık ve susuzluktan ölüm. Yavaş yavaş vücudun kendi kendini tüketmesi. En uzun ve en çaresiz ölümlerden biri. Peki sen olsan, bu 5 korkunç ölümden hangisinden en çok korkardın? Yorumlara yaz, bakalım en çok hangi cevap çıkacak?